Vay be. Neymiş bu Volkan? Adamdan incelik akıyor be.
Ay abartmasak biraz yani.
Senin de hoşuna gitti ama itiraf et.
Ya tamam gitti.
Yani bana sorarsan böyle mum ışığında baş başa yemekten çok daha romantik.
Ama ben sana sormadım ki Arzu. Tamam. Yani iyi bir insan Volkan. Saf, temiz. Coşkulu, çocuksu. Zeki. Yani zeki, evet.
Sinem, sen Ali'yi tarif ediyorsun.
Hı. Ya bırak Allah'ını seversen saçma sapan konuşma.
Ya saydım bu özellikleri üst üste koy. Sonucu Ali. Yani Ali'nin ilk haliymiş gibi. Birinci elden steril hali.
Sen benim üzerime oynamaya programlı mısın? Hı? Ayrıca Mehmetcan nerelerde görünmüyor ne zamandır? Mehmetcan!
Balkondayım anne.
Üstüne bir şey aldın mı kuzum?
Aldım.
Ya insanın hayatta bir tane kadınla arası iyi olur be. Şimdi de Başak'la papaz olduk.
Sen yine bir şey yapmışsındır ona.
Lan oğlum bu sefer vallahi yapmadım.
Yapmışsındır, yapmışsındır.
Ne diyeyim?
Bir daha sor.
Ne diyeceğim? Başak farkında olmadan ben sana bir öküzlük mü yaptım diyeceğim.
Hı hı.
Sinem zaten barut gibi laf söylenmiyor.
Hı hı.
Ne yapayım kanka? Ben de işte gidip Rihanna'ya çıkma teklif ettim.
Aa çok güzel kız. Ne dedi kız?
Ya ne diyecek? Aslında sana bayılıyorum da turnem var sonra düşüneceğim bunu dedi.
E tabii abi hayırlısı olsun.
Bülent! Lan oğlum şurada sana laf anlatıyoruz yüzümüze bakmıyorsun be. Ne yapıyorsun masanın altına? Cacık mı yapıyorsun cak cak cak?
Olur mu abi ben 2 saattir seni dinliyorum ya.
Dinliyorsun.
Hayır abi öyle şey yapıyorum, duruyorum.
Ver lan şunu bakacağım.
Ya bırakır mısın abi şunu ya? Ya.
Aa! Burada kardeşinin bir tarafında yılanlar dolmuş ayı bağırıyor. Sen hala uçkur derdinde Arzu'yla mesajlaşıyorsun. Ayıp be.
Abi bırak şunu.
Bırak ya ne yazmışsın bakacağım.
Ya benim güzel bir ilişkim var. Sen niye kıskanıyorsun?
Senin güzel ilişkin. Ya.
Ali?
Aa. Adnan Bey hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırdır hangi rüzgar attı sizi buralara?
Biz arkadaşlarla buluşacaktık. Bunlar karılarından izin alamayınca gelemediler. İşte ben de böyle yalnız kaldım.
Aa.
Bakıyordum.
Vay siz Nur Hanım'dan izin aldınız yani.
Evi terk edince izin almaya gerek kalmadı. Ya kadınlar işte, çocuklar, neyse siz keyfinizi bozmayın. Hadi.
Adnan Bey bir şey söyleyeceğim. Eğer kadınlarla ilgili bir derdiniz varsa en doğru masadasınız onu söyleyeyim.
Tabii. Ya çocuklar keyfinizi bozmayayım ben sizi şimdi.
Olur mu öyle şey estağfurullah lütfen. Brr. Oğlum bir tane sandalye var Adnan Bey bir de servis aç. Lütfen.
Buyurun oturun. Buyurun.
Buyurun.
Eğer baban sana geldi de sen benden gizliyorsan çok fena bozuşuruz ha.
Anneciğim, ya benim işim gücüm yok, babamı senden mi saklayacağım? Allah Allah, gelmedi adam yok. Takılıyordur arkadaşlarıyla 40 yılın başı. Ne var bunda? Ne yaptın? Delirttin mi adamı? Ne yaptın?
Aman yok bir şey ya. Azıcık şöyle tartışır gibi olduk. Vurdu kapıyı çıktı gitti.
Tamam işte gitmiştir arkadaşlarıyla buluşmuştur. Merak edecek bir şey yok. Takılıyordur adam 40 yılın başı, rahat bırak.
Ha, ben biliyorum onun arkadaşlarını. Anca kafa çekerler, ondan sonra da hesabı Adnan'a yıkarlar.
İstanbul'un bütün sanat camiası beni tanır. Hepsi benim önümde ceketini gider. Değil mi Ali?
Doğru.
Ve sergi açayım diye bütün galeriler kuyrukta bekliyor benim önümde. Anlatabildim mi Bülent'ciğim? Hı hı. Şimdi kadın senin böyle bir kocan var. Ya biraz ne bileyim ben saygı duy yani. Nerede?
Şey...
O resmi yırtmayacaktın Nur.
Siz de gemileri yaktım diyorsunuz ha.
Bakacağız artık Ali. Benim bir sanatçı duruşum var yani. Bunu kaldıramayabilirim.
Kaç kadeh içtin?
02 Adıyaman. <clears throat>
Asıl matrak olan ne biliyor musun bak. Bu Ali var ya bu Ali. Aslan gibi delikanlıdır bak ya. Hiç. 10 yıl böyle benim kızımla evli kaldı bu adam. Yalan mı oğlum?
Doğru.
Biz böyle kayınpeder damat oturup adam gibi böyle bir kadeh bir şey içmedik, içe nasip olmadı.
Demek ki boşandıktan sonra yemiş nasip. Ha?
Evet.
Nur!
Gülme be oğlum.
Nur!
Şu hale baksana.
Nur nerede Nur?
Dur Adnan Bey, Allah aşkına rezil olacağız ya.
Hey! Nur! Çık da kocanı karşıla Nur Hanım.
İyi akşamlar Nur Hanım.
Merhaba Nur.
Adnan, senin ne işin var bu herifin yanında ha?
Ben arkadaşıma herif dedirtmem Nur Hanım efendi.
Arkadaşın. Hay senin arkadaşına.
Arkadaşıma herif dedirtmem. Sanatıma hiç dedirtmem hanımefendi.
Ben
Susar mısın? Rezil olacağız. Herkes uyandırıyorsun, sus.
Var mı dedim ben.
şu paketi teslim edeyim. Ben size...
Zahmet edip getirmeseydin. Boşuna getirmişsin. Bir de gülüyorsun değil mi?
Ay.
Evladım, kızımı mahvettin. Kocamı da mı mahvedeceksin? Sen yuva yıkmadan duramaz mısın ya? Ha?
İyi akşamlar Nur Hanım.
Git ya.
Nur Hanım.
Susar mısın etrafa? Bir sarhoşluğun eksikti, onu da oldum maşallah.
Nur Hanım. Sen bana bir tuzlama yapsan şimdi acayip olur ha.
Tuzlama.
Tuzlama.
Gel gel sen bir içeri gir, ben seni çok güzel tuzlayacağım. Gel gel. Gir gir.
Ne taraftan? Tamam git.
Gir içeri. Rezil ettin bizi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.